Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle dünya genelinde vaka sayıları hızla artarken Covid-19'un uzun süreli yan etkilerinden müzdarip olan kişilerin sayısı yükselmeye devam ediyor. Araştırmacılar koronavirüsün dişleri canlı tutan kan damarlarına zarar verebileceğini söylüyor.
Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle dünya genelinde vaka sayıları hızla artarken, Covid-19'un uzun süreli yan etkilerden muzdarip olan kişilerin de sayısı yükselmeye devam ediyor. Amerikalı diş hekimleri Covid-19'la enfekte olan kişilerde diş sağlığı problemleri yaşandığını belirterek aniden ortaya çıkan diş kaybının uzun süreli Covid'in semptomları arasında değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Araştırmacılar koronavirüsün dişleri canlı tutan kan damarlarına zarar vermesinin mümkün olduğunu ve bu yüzden diş düştüğünde ağrı yaşanmayabileceğini açıkladı. Bununla birlikte Amerikalı diş hekimleri yeni tip koronavirüs hastalarında aniden ortaya çıkan diş kaybı vakalarında artış olduğunu söyledi. Araştırmacılar diş kaybının da yeni tip koronavirüsün uzun süreli etkilerinden biri olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. New York Times diş sağlığı ile ilgili uzun süreli Covid-19 hastalarıyla görüştü. New York'ta yaşayan 43 yaşındaki Farah Kemili adlı kadının ilkbaharda Covid-19'a yakalanmasının ardından bir ay sonra ön dişini kaybettiği açıklandı. Bilim insanları koronavirüsün diş etlerini enfekte ederek buradaki kan damarlarına zarar verebileceğini düşünüyor. Ancak durumun nedeni henüz bilimsel olarak net bir şekilde ortaya konulamadı.